2 Aralık 2025'te ATV'de yayınlanacak olan Karadeniz'in Gözü dizisinin 14. bölümü, bu sezonun en dramatik ve duygusal açıdan yoğun bölümlerinden biri olacak gibi görünüyor. Azil, herkesi şaşırtarak ortadan kaybolur ve Günes'i gelinlik içinde yalnız bırakır. Bu durum sadece karakter için değil, izleyiciler için de büyük bir şok olur. Günes'in ağladığı ve bağırdığı sahneler, ihanet ve güven kaybıyla başa çıkmanın ne kadar zor olduğunu etkileyici bir şekilde gösteriyor. Günes, Azil'in davranışlarını anlamaya çalışırken, aynı zamanda ailesindeki sırlar ve yanlış anlamalarla ne kadar yorgun olduğunu da gözler önüne seriyor. Bu sırada Azil, şehrin dışında yarı harabe bir evde saklanır, huzur arar ve sadece onu gerçekten anlayabilecek birine ihtiyaç duyar. Azil'in Günes'e olan öfkesi anlaşılabilir. Çünkü Günes, annesi Mercan'ın intiharını saklamıştır. Azil'in yaşadığı gizli acı ve adaletsizlik diziyi son derece derinleştiriyor. Karadeniz'in Gözü, bir kez daha dramayı, duyguları ve karakterlerin psikolojik gerçeklerini ustaca harmanlayabildiğini gösteriyor. İzleyiciyi ekran başına kilitliyor ve her karakterle empati kurmasını sağlıyor. Her sahne hem içsel bir acı hem de anlayış ve samimi duygulara dair umut taşıyor.